Venüs üçüncü evde. Bu konum daima yuvada uyum ve ahenk ve kişinin çevresinde ve ailesinde sıcak bir atmosfer verir ve zevk için yapılan yolculuklardan olumlu sonuç almayı sağlar. Zararlı bir etki olmadıkça kişinin eğitimi de başarılı olacaktır. Güzel olan her şeyi sevecektir. Bu konum edebiyat yazarları için favori bir durumdur ve özellikle ay dokuzuncu evde ise başarı yüksektir. Bu konumda kişi yabancılarla iletişim kurmaya ve onlarla çok yakın ilişkilere girmeye yatkındır. Dostluğu veya şefkat duyguları çok derin olmasa bile etrafına güneş ışınları gibi dağılır. Bir kadın horoskobunda üçüncü evdeki Venüs, ekseriya bir yolculukta seçkin bir erkek ile tanışmak demektir. Birliktelik sosyal açıdan olumlu olsa da parasal yönden büyük bir avantaj getirmeyecektir.